Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Dishonored'a kaldığımız <clears throat> yerden devam ediyoruz. En son Sokolov'u <clears throat> sesime bir şeyler oluyor. En son Sokolov'un peşine düşmüştük. Buralara Kaldwin Köprüsü'ne kadar gelmiştik. Spot ışıkları kaldırmıştık. Ve tabii hiçbir şey toplamamıştık. Kısa yoldan halletmiştik görevi. Ve şimdi buradan Sokolov'un evine gidip Sokolov'u kaçıracağız. <coughs> Önümüzde de bir tane rün var ayrıca. Hemen alırım. Direkt kaparım valla. Dünyamdan bir denetmen geçti, garip bir müzik çalıyordu. Mezhebin bestesiydi herhalde. Maskesi vardı, yüzünü göremedim ama ilahi gibi sözleri olan bir metin okuyordu. Birden içimi korku kapladı çünkü kemik tılsım ve buna benzer eşyalar taşımak yasak. Denetmenler bu konuda kesinlikle taviz vermiyorlar. Elimi cebime soktum, cebimdeki tılsımı avucuma aldım. Başım önde yanından geçtim gittim. İmparatorluk hekiminin evine gidiyordu şu çılgın Sokolov'un ve yanımdan geçerken ilginç bir şey oldu. Avucumdaki tılsım denetmenin müziğine tepki verdi. Birden buz kesti resmen. Titremesi de kesildi üstelik. Konuyla alakalı bir kitap bulmuştum. Biraz okuyup anlamaya çalışacağım demiş. Bu şeyler kemik tılsımları müziğe karşı duyarlıymış galiba. Yanlış şey yapmadıysam. Anlamadıysam. Zaten orada da bir tane kemik tılsımımız var.
Never doubt.
Sokolov'un evi. Benim buraya geçmem lazım. Orada da bir ışık duvarı var. Işık duvarını şuradan kapatacağız galiba. Ama benim şunu kapatmam lazım yoksa ölürüm.
I just love watching them turn and turn.
Onu da şuradan mı kapatacağız?
What, them wheels? Yes. Round and around. Like the cycle of life.
Burada içeri girecek bir kapak yok mu?
Such a wondrous symbol of the progress we've made. If you say so, sir. And remember, Guardian, we must make sure they keep turning. It would look very bad on your record. Very bad indeed, should the factory shut down on your watch.
Bakayım.
Yes, sir.
Evet. Şuradan gitmekteyim. Şunun üstünde durabilirsem. Duramıyormuşum. Sen ateş etmeden önce durun. Benim zamanı yavaşlatmam vardı. Bu bana şey yapana kadar, vurana kadar ben bunları alırım aşağıya. Zaman yavaşlatmak güzelmiş ya.
Ayrıca yeni düşmanlarımız vardı. Geçen bölümde gördük. Şunlar bir hayli can sıkıcı. Gördükleri yerde mıhlıyorlar size. Şuradan geçelim bakalım. Bu ışık duvarını düşmanlara karşı bir şekilde şey yapacağım. Yani bana zarar vermeyecekler. İçeride de bir şeyler vardır da yine biz elbette kolay yoldan halletmeyi tercih ettik. Kolay yol dediğimde bilmem kaç bin kişinin kellesini almak. Kaç bin değil ya, 4 kişi aldık sadece. Şu karana... Aa, rün var. Aa, az önce kemik tılsımını almadım değil mi? Aferin bana.
Many seek the bridge for solace. Ruined men, battered women, and plague victims have all leapt from here.
Why is it he always has to help us?
Ne oluyor?
Follow me, sir.
Ayrıca şu kara nazarı bir kapatacağım.
Obviously, it's because the ones already sick with plague don't live long enough to provide Sokolov with any useful information.
Bir saniye. Arkada hiçbir şey yok muydu yani?
It's just a shame. Like that woman the other day.
She was easy to look at. Pass me by.
Seemed nice enough.
All the others down.
Shame she has to die.
Aa, bu insanları şeyde tutuyorlar.
So horrible way, too.
Now you listen to me. It's none of our concern how, why.
Ben bunun insanları kurtaracağım. Zira ne zaman birilerini kurtarsak bize bir hediye veriyorlar.
If you want your elixir ration, I suggest you stop them. These are pigs.
Aa, kemik tılsımı.
For Sokolov's experiment.
Buralarda neler varmış? <laughs> Ay. Buralarda bakalım. Karşı tarafa nasıl geçeceğimizi biliyorum. Buradan. Kemik tılsımını alalım. Ve bakalım. Gerek yok bence ya. Elimdeki nesneleri fırlatma bana pek bir şey sağlamayacaktır.
We're gonna die. Madman Sokolov is going to do something terrible to us.
Şimdi Allah! Ya tebrik ediyorum kendim ya. Yine elimde kara nazar var zannettim.
I'm happy to hear it, but otherwise you're just Drawing attention to us.
Bekleyin, sizi kurtaracağım. Elimde kara nazar var zannettim. Hemen sağ tıkladım. Her şey varmış. Kıpırtı. Oh oh oh. Adamın beynini yardık valla. Git buradan.
Isn't this supposed to be working?
The oil in these things doesn't last long enough.
Hayır. Lan kime ateş ettiğini zannediyorsun? Kaçmayın, bana bir şey verin. Ya belki bana bir şey verirler diye.
Someone's been killed.
Kaçtılar gittiler mi yani? Bana bir şey vereceksiniz.
I don't know who you are or why you did this for me, but listen.
Ha.
Nearby, there's a partially collapsed building. Up on what used to be the third floor, you'll see a painting.
Tablo göreceksin. Evet.
I used to work there. Behind the painting, there's a safe, and the code is 294.
294. Tamam. Ayrıca burada bir şeyler var. Gidiyorlar da az kalsın mı hiçbir şey vermeden. Vallahi öldürürdüm ha size. Ben oraya nasıl ulaşacağım? Orada değerli şeyler var. Ha şuradan. Yo, buradan burası aşağı iniyor. Ama neyse. Şimdi bir tablodan bahset. Aa, orası tamam. İşaretlenmiş. Buraya çıkabiliyorum. Şöyle yaparsak. Aa. Tebrik ediyorum. Kendimi tebrik ediyorum. Şuradan gidelim bakalım. Hocam düşüreceksin beni. Zaten zar zor çıktım. Kaçtı şifresi? 924 müydü? 924. 424 müydü acaba? Bakabiliyor muyum? 294 tamam. Biraz balık hafızalıyım galiba. Oo, altınlara bak. Ayrıca tamam, yeter bu kadar. Hadi gidelim. Buradan geçeceğiz büyük ihtimalle. Ama etrafta neler var hiçbir şey. Şöyle. Ben oraya yukarıdan gidebilirim. Işık duvarını kapatmak yerine gidemiyorum. Şuradan gidelim.
Valla bakayım ayrıca ne kadar iksirim kalmış. 7'şer tane var daha. İkisinden de. Şuradan bir boş şişe varmış. Atalım bunu, kıralım. Evet, Sokolov'un evine geldik. Ama ana kapıdan girmek delilik olacaktır diye tahmin etmekteyim. Şuraya kadar kıpırtı niye uzanmıyor? Yani yukarılardan bir yerlerden girelim.
Think you'll get your own squad after what happened last night?
Chances are very good.
Hayır ya, yine mi? Ya ben sevmiyorum ki bunu ya. Ben bu işi hiç sevmiyorum. Kıpırtıyı kullanamamaktan nefret ediyorum. Aa, Samuel.
I hope the night treats you well, Corvo.
Merhaba.
I'll be here when you have what you came for.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Ben niye kıpırtıyı kullanamıyorum? Gerçekten bu çok şey verici. Sinir bozucu. <coughs> Ay.
I know you're here somewhere, Scout.
Buradan geçebiliyormuşuz ayrıca. Evet. İçeride büyük ihtimalle değerli şeyler vardır. Ama sorun bakayım umurumda mı? Evet, umurumda.
Don't hesitate to go
Akıllanmadım. Yine yapıyorum şuna. Çifte zıplayıp şey yapmayı.
Lose my daily elixir ration? I'm not that stupid.
If you say so.
Acaba ben nereye gideceğim? Şu an görevim göstermiyor.
Stop chatting and wandering around. Go back to work.
<sighs>
Nerede ki bu Sokolov?
What was that? I'm not sure what that was. Okay, where are you?
Hiçbir yerde.
Things are bad.
Yokum ben.
Could the city get any worse?
I will find you.
Yes.
Don't make me call the city watch.
Ayrıca Allah kahretmesin. Yine bir şeyler içtim ya.
Hello? Come out.
Bayan. Pardon kadın.
Oh no. I know you're somewhere around here. I will find you. Don't make me call the city watch.
Nereye bıraksam ki bu karar veremedim. Neyse dur bakayım buradan.
What did you do?
Hayır.
Run.
Zamanı yavaşlatmama rağmen adam bana kılıcı sapladı.
Allah Allah. Sen ne yapıyorsun? Ben arkaya gidemem. Arkada kapı var. Ya bunlar çok güzel dövüşüyorlar. Pek de güzel dövüşmüyorlarmış ayrıca. Aldım hemen. Şu sesleri bir düzeltebilirsek ben... Aa, sen bana şey yapıyorsun ha. Benim manamı yiyor bunlar ve canımı da yiyorlar. Ne oldu be? Bakalım bakalım neler varmış etrafta. Tablo var. Şuradan geçelim. Şunu bir çıkaralım. Yani gerçekten <clears throat> kendimi tebrik ediyorum. Şunu alabilir miyim hocam? Çok güzel bir şekilde geçtim. Yani çok güzel dediğim hiç kimseyi öldürmedim gerçekten. Ne zamanki bölüme böyle başlasam, birilerini bayıltarak başlasam asla böyle devam ettiremediğimi fark ettim. Muhakkak ölüyorlar. Seni de bayıltacağım ki bana bir şey verme diye. Ve benim herhalde yukarıya çıkmam lazım. Nereden çıkabilirim? Şuradan çıkabilirim. Çıkamadık. Çıktık. T diyorum. Hop.
Fine, you can't stay hidden for... Here you are. Someone help me out!
Güzel. Aa, Sokolov'un ev anahtarı. Sokolov'un ev anahtarı nerededir? Tahmini. Yani Sokolov'un ev anahtarı Sokolov'un üstündedir. Gerçi yo, şöyle bakayım. Benim ev anahtarım üstümde mi? Hayır.
Dangerous
O zaman bir yere asmış olabilir. <laughs> Yani buradan da mantık yürütebiliriz.
near the home of Anton Sokolov, head of the Academy of Natural Philosophy.
Orada bir kişi var.
Any personnel in the area are ordered to take all
I now turn
Sokolova.
measures to protect Sokolov.
my hopes and energies to Formula 25, which in conjunction with a high heat.
Bu beni görünce bir şey yapıyor mu?
Therapy. What? How did you get past all the guards?
Geçerim ben.
Your tattoo is quite unusual.
Hepsinin kellesini aldım aşağı.
It is reminiscent of markings I've studied on cave walls far from the city.
Ayrıca bu Sokolov bizi nasıl tanımadı? Bizi bilmiyor muydu önceden?
Who sent you?
Ha, yüzünde maske var, doğru.
Piero? That jealous fool. There's no need to be his lap hound. You and I can come to an agreement. One that I'm sure will please you more than anything Piero dreamed up.
Neymiş o Pierre'ın hayalini kurduğu şey?
Who are you? What is it you want?
Geçtik bunları, geçtik.
Money? Elixir against the plague?
Sokolov'un ev anahtarı üstünde ayrıca. Ve cün sesi geliyor. Bayağı cün sesi geliyor şu an. Hiçbirinde hastalık ya da sorun belirtisi yok. Yani vebadan koruyor olmasa da en azından zararı dokunmuyor denmiş. Evet, Sokolov'un can iksiri oluyormuş böyle. Bunu şeyde yapamadık. Anladınız siz.
What is this?
Hadi kalk, seni de kurtardım.
Leave me be.
Gevşek çene de yapamadık, burada yaptık.
Thank you, whoever you are.
Ayrıca bana bir şey ver. Seni kurtardım.
He kept me in a cage, like an animal.
Bir şey ver bana.
Pain is horrible right now.
Vermiyor ya.
So I'll just hide in a corner and leave when I show up.
Gel, seni kaçırmam lazım. Aşağıdan gideceğim. Daha sonra buraya gelirim. Şurada. Hatta sen burada dur. Neredeydi orası? Şurada. Külçe altınlara bakın ya. İçim gidiyor böyle var ya. Ayrıca <clears throat> ceset taşırken büyü kullanabiliyormuşuz.
Spread out. There's been word of a ruckus. No details yet.
Ya buraları hiç araştırmadım ya. Gidesim de yok. Ya Allah kahretmesin. Yine T'ye bastım. 6'ya basacağıma. Elimde ceset var. Ölmeyeyim.
Royal physician himself.
Samuel.
He made a neat job of it.
Attention, all members of the City Watch.
Drop him here and we'll be off.
A dangerous intruder has been spotted on Kaldwin's Bridge,
Tamam. Aa, gidelim mi gitmeyelim? Ya almadığımız çok şey var. Geri dönüp hepsini alabilirim. Lakin sıkılırsınız ya. Videoda yapmayayım.
near the home of Anton.
Kemik tılsımının bir tanesini bulamamışız. Parayının bayağı bulmuşuz aslında parayı ya. 1400 kadarını bulamamışız. Öyle çok da kaçırdığımız bir şey olmamış o zaman. Tamam. Devam edelim.
Bunun burnu Gargamel'e benziyor bu arada ya. Kamburu da çıkmış zaten.
They set up a cell for Sokolov in the old kennel. Shackles and everything. It'll be a shock, him waking up in the straw and old dog poop. But from what I hear, he's woken up worse places. Guess we all have at that.
Evet geldik. <clears throat> Amiral, Denetmen Martin. Lord Pendleton nerede?
Well done, Corvo. Well done. I doubt a dozen soldiers could have done it better.
Ne yapamazlardı emin olun.
Sokolov's knowledge will enable us to strike at the Lord Regent directly, and ultimately help you get your life back.
Hepsi geberir giderdi.
Soon, we won't have to hide in the shadows. The royal physician is brilliant, but he was a fool to protect the Lord Regent. Sokolov gave us the elixir, the war machine.
O zaman şey mi, İmparatorluk Hekimi de mi bizim yanımıza geçecek?
He could have made us a great nation. Now he pays the price for siding with a tyrant. You have my thanks, sir. If you wish to get some sleep, now is a good time.
Yoksa onu tutsak mı edeceğiz? Ben anlamadım. Öncelikle gidip Emily'ye iyi geceler demek istiyorum. Bir rahat bırakın beni. Herkes uyu uyu diyor ya. Kaç bölümdür? Ne zaman bir görevden dönsek hemen bana uyu diyorlar. Emily'nin yanına gideceğim ben. Çekilin. Uyumak istemiyorum.
Please be as quiet as you can.
Aa, uyumuş Emily.
It took forever for Emily to fall asleep.
Uyumamış.
Poor dear. It's okay, Emily, I'm here. She seems happier when you're here. Though I know you have important things to do. Out there in the city.
Yazık ya. Bu şimdi altın kedi de buna şey yaptılar ya, işkence yaptılar ya. Uyuyamıyor burada rahat rahat. Kız şunun elini tut, bir şey yap, bir kafasını bir okşa. Git yanına yat, bir şey yap. Bırakmışsın çocuğu öyle, üstünü de örtmemişsin. Emily uyandırayım mı seni? Neyse uyandırmayacağım. Aa, ben burada, Emily burada. Güzel birleşik şeylerimiz. Yani birleşik değil de. Artık olsun o kadar. Şöyle biz yatalım bakalım hadi. Dinlenme vakti. Sorgu diyor ide.
Corvo, wake
Uyanalım bakalım.
You were making funny faces while you were sleeping. I decided to nap here in your room while Callista was taking her bath. She told me if there's ever trouble, I should always run here.
Tamam. Bir şey olmadı değil mi? İstediğin zaman burada kalabilirsin elbette. Burası senin. Bütün avcı oyuğu barı senindir.
Callista will come get me when she's done with her bath. Thanks, Corvo. It makes me feel better.
Oy. Gel azıcık oyun oynayalım sen. İlk bölümde saklambaç oynamıştık. Gel şimdi de oynayalım. Hadi sen say, ben saklanayım. Canım benim ya. Yazık. Sokolov diyor. Şu bu sefer merhabalar. Merdivenleri kullanarak inelim bakalım. Hem belki bir şeyler vardır. Onları da alırız. Bakın var. Yani ben buradan ne zaman bir şey alsam eksik olmuyor.
The High Overseer. Let us all praise their choice.
Yine koyuyorlar.
The dance of investiture will take place without delay.
O ne yapıyor be orada? Lan!
The renovation of Call.
Vallahi keserim ha seni. Ne yapıyorsun burada?
I know it looks...
Piero.
I was inventing a new kind of lock.
Kilit çeşidi üzerine çalışıyorsun.
The tumblers shaped like snowflakes. Okay. The truth is, there is no snowflake lock. I was just, looking through the lock.
Niye? Buradaki insanları gözetlememeni isterim Piero. Banyoda kimi izlediğin umurumda değil. Banyo mu burası? Gözetleme ve pis sapık.
I couldn't bear it if she knew. I know you're a man of honor, and I also know that you can kill me at any time.
Vallahi alırım ha kellene.
And for both of these reasons, I apologize and beg for your discretion.
Şuna bak. İçeride kim var ayrıca? Kalista var değil mi? Banyosunu yapıyordu çünkü. Pis sapık. Bir de herkesin içinde gözetliyor ya. Utanmaz terbiyesiz. Çekil şuradan. Senin yüzünü dahi görmek istemiyorum. Piero'ymuş. Martin.
Good morning, Corvo. I believe Sokolov is awake now.
Tamam.
The Admiral is with him.
Sokolov uyanmış bakalım. Gidip sorgulayalım.
I'm sure they are ready to start on your arrival.
Ne var orada? Kitap var. Arkada bir şey var. Orada da bir şey vardı da neyse artık. Ne vardı? Hiç boş veremem. Ne vardı? Burada da bir şey var. Her yere bir şey bırakıyorlar. Ay sen hiç konuşasım yok. Neyse gel bakayım ne diyeceğim.
I hope Sokolov will cooperate.
Hiçbir şey deme, tamam.
I'd hope to have him paint my portrait again.
Royal Physician, I believe you and Corvo knew each other in former days. Unlike you, our friend Corvo knows what loyalty means.
Evet.
Bah! I am loyal to my inner spirit.
Benim için en önemli şeydir mutlak sadakat.
You are the one concerned with the most wanted in the Empire.
Sadakat yoksa hiçbir şey yoktur. Her şey biter.
It's my belief that Corvo was innocent in the former spy or the Lord Regent,
Alacağım onu. Onu istiyorum.
the ruthless tyrant bent on destroying the heart of the Empire.
Aa, alamıyorum. Onu istiyorum ya.
You are mistaken if you think there's love between me and our Lord Regent.
Neyse aman.
But whatever you're part of this rabble.
Ben buna konuşayım mı? Ha, tamam.
But I know you have your reasons.
Yes, he does. All we need is the name of the Lord Regent's mistress. It's very simple.
I elect not to tell you. You will have to force the words from me, and I warn you, my willpower is quite legendary.
Valla söyleyeceksin Sokolov. Efsanevidir iraden. Göreceğiz şimdi. Aa, sıçanları buna salabiliriz üstüne. Belki seni bir rüşvetle ikna edebilirim. Rüşvet hiç veresim yok. Para ister, bir şey ister. Bakalım sıçanlar aç mıymış?
Sorry, Sokolov.
No, not rats. Stop! Stop!
Ne oldu hani iraden efsaneviydi?
I will tell you what you need to know.
İki fare gördün.
I'm obliged to safeguard Dunwall's greatest intellectual asset. I can only tell you so much.
Onun yüzünü görmeme veya tam adını işitmeme izin yoktu diyecek galiba.
I was not permitted to see her face or hear her full name. She called herself Lady Boyle.
Verilmedi. Kendisini Lady Boyle olarak tanıttı.
You see, I painted her from behind. I assure you, she still makes a striking portrait, but I do not know which Boyle she is. I was to be introduced to her at a masked ball in her honor this very night.
Gerçekten iradesi efsaneviymiş bu arada.
But I will miss that party, it seems.
A masked ball at the Boyle estate.
Maskeli balo. Bu gece.
Tonight, the timing is perfect, Corvo. But the Boyles are wealthy and ruthless, so security will be very tight.
Bizi yolluyorsun değil mi? Hiç hiç sen gitme hiç.
Of course, you already have a mask, don't you, Corvo?
Yes, you will be able to mingle with them once you're on the grounds. You'll have to find out which of the Boyle women is connected to the Lord Regent, and take her out whatever way you can devise.
Ay bu bizi işbirliği içerisinde bu arada.
We're very close now. Corvo, if you do this tonight, we'll be able to strike at the Lord Regent himself and put Emily on the throne. May the wind favor you.
Sağ olasın. Ayrıca keşke sen de rüşvet teklif etseydin. Pardon ya.
I swear I never saw her face, although I can vouch that her hindquarters are the finest in the city, and perhaps the Empire itself.
Ne diyorsun be? Aa, burada da var bir tane şey. Şuradan fareyi salamıyor muyum ben üstüne? Salamıyorum. Ayrıca Lord Pendleton burada duruyorsa. Gel bakayım.
I hear you're off to the Boyles' little bash tonight. I have just a tiny favor I'd like to ask you.
Neymiş?
Could you give this note to Lord Shaw?
Lord Shaw'a verebilirsiniz. Vereyim.
You'll know him. A rather brusque man wearing a wolf's mask.
Ne yazıyor ki? Kurt maskesi takan oldukça kaba saba bir adam.
In fact, he may be looking for me.
Ama sen olmadığın için. Ne yazıyor orada?
I knew Sokolov would see reason and tell us what we need to know.
Kimmiş bu Lord Shaw? Kurt maskesi takan ha?
He never acted like the Lord Regent.
Bakalım. O zaman...
Have you ever been in a sea battle?
Ah!
Of course.
Did you ever see pirates? And did you sink any?
Of course. Dozens. Oh, yes. But that's not for young girls to hear about.
But I'll be Empress, won't I?
Düzinelerce diyor. Gemi batır. Korsan gemisi batırmış.
I can have to lots of enemy ships myself, and that's what empresses do mostly, isn't it?
Kız Jack Sparrow'la
Of course.
I knew it!
karşılaştın mı?
I read that some pirate ships have witches aboard that can cause storms and make whales do what they want.
Neyse. <laughs> Şimdi Lady Boyle'un partisine gideceğiz.
Is that true?
Şimdi değil, bir sonraki bölümde Lady Boyle'un partisine gideceğiz. Bu arada videoyu hep burada kapatıyorum. Farklı bir pozisyon seçeyim. Dur bakayım.
Very well.
Güzel bir şey bulalım. Şöyle giderken ben de bir kapanış yapayım. Şimdi değil, bir sonraki bölümde Lady Boyle'un partisine gideceğiz. Ve şey yapacağız. Şunu da oynatalım.
Dear Uncle, it's been a while since I've heard from you, and with the way things are going, I can't be sure we'll see each other again.
Lady Boyle'u öldüreceğiz. İmparator Naibi'ye bir adım daha yaklaşmış olacağız.
I just wanted to tell you I'm doing well, and I'm safe, for now.
Sen yine benim kafamı karıştırıyorsun bu arada.
My job, caring for a young girl, is better than I expected, though she can be very trying.
Ben sesi bir kapatıp yapacağım kapanışı. Benden şimdi bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim.
But I'm treated well. There is enough to eat. I fare better than most, I suppose.
Beğenmediyseniz dislike atın, canınız sağ olsun. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek dileğiyle.
We are the last of our family, Uncle Curnow.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
We just have to go on living, if we can. May we see each other soon.
Kornov amca mı? Neyse, <laughs> hoşça kalın.